Tugay Hoşoğlu, merakla beklenen beslenme ve Sağlıklı Yaşam Merkezi'ni açtı. Açılışa C H P Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel, Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe, ünlü spor yazarı Ersan Çelik ve birçok davetli katıldı.
Tugay kardeşimin okulunu bitirip şimdi gelip mesleğine başlayacağı, güzel hizmetler vereceği mekanını açılışına geldik. Babasıyla biz çocukluk arkadaşıyız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hem kendisine hem ailesine hem de tüm orduya hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Hoşoğlu, ailesinin ve çevresinin desteği sonucu ve uzun süre çabalayıp çok fazla uğraştığını ve en sonunda emeğinin karşılığını aldığını söyledi.
Gerçekten hani bu kadar uzun süre çabamın sonucunu almak hani almak üzereyim. Ailemin, arkadaşlarımın, bütün herkesin bana desteği sonucu yani uzun süre uzun süre çabaladım, çok fazla uğraştık ve sonuçta güzel bir yer açma çabasında hani sonucunda güzel bir yer açıyoruz ve takımla da ilerliyoruz. Bir tane takımla da çalışıyoruz. Ordu Spor bin dokuz yüz altmış yedi. Kendimiz ileride daha güzel bir hedeflerimiz doğrultusunda büyüterek, markamızı oluşturarak yola devam edeceğiz.